Evet, selam. Bugün ayın altısı. Bayağıdır video çekemiyorum sanırım. Ee, evet, Perşembeden beri videom yok. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar dört içerik günü kaçırdık. Yeni takımla birlikte. Ee, baktım yeni gelişimler, yeni bayağı bir S B C var. Oyuncu S B C'si. Hiçbir öyle aman aman iyi değil. O yüzden çok merak edeceğim bir şey yorumlayacağımı düşünmüyorum. Ama bayağı yeni şeyler var, ikonlar vesaire. Ee, bütün S B C'ler yeni. Gelişimlere de bakacağız tabii. Ee, bakalım. Ben de ilginç oyuncu var mı gelişimler için? Görevlerle başlıyorum. Avrupa'da zafere giden yol, burada beş yüz X P var. Ee, otuz rush puanı diyor. iki maç kazan, üç maç kazan, beş maç yap. Çok kötü paketler, iyi değil maalesef her zaman gibi. Unuttular bunları yani, bu paketler çok kötü. seksen beş üstü iki yani iyi bir paket olmayalı o kadar uzun zaman oldu ki. <laughs> Rush puanları burada da seksen altı iki var yani altmış k puan için artık daha iyi puan vermesi lazım maalesef. Ee, sezon haftalık oyun yenilenmiş, dolayısıyla geçen sefer yapmayanlar yapabilir. Onun dışında yeni görev görmedim. Burada yeni Champions ödülleri var. Bunları siz görmüş olabilirsiniz. Ya da bugün gelmiş olabilir, emin değilim. on galibiyete e, maksimum doksan dört, o çok kötü. Kesicinin sarısını veren iyi bir gelişim bu. E, maalesef doksan dört maksimum ama gene de doksan dörtlük iyi oyuncunuz olabilir diye tahmin ediyorum. on win alırsanız e, top kesici kazanıyorsunuz. Onun dışında paketler çok... Ha, seksen beş beş e işte. E, böyle bir sağ bek var. To-, Togersen. beş yıldız zayıf ayağı var. Sağ bek oynayabiliyor. E, pası çok iyi. Hız özellikleri de iyi. Evet. Fena bir bek değil. Rakun'u yok biliyorum. Pazusu yok ama yani sağ orta sahada da sağ bekte de fena olmayabilir. Kesici basarsanız oynar. Ve biliyorsunuz Danimarka eğer iyi oynarsa Euro'da doksan dokuza kadar yolu olan kartlardan böyle bir bek alternatif var. Boyu ne kadar? bir altmış üç kısa. Yani oynayacağınızı düşünmüyorum. O yüzden geçeceğim. Sprint Ligi on sekiz saat sonra bitiyor. Bugün gelmiş ve ben yeni yakalamışım bunu. Ee, Canlı Ultimate Team Euro Sprint Ligi'nde iki maç yap. Sprint Ligi bir diye bir maraton başlamış dostluk maçlarında. Ee, Sprint Ligi'nde iki maç kazan ne veriyor? Maksimum doksan dört ve maksimum en dört oyun tarzı olan oyuncuya keskin pas artı cam pozisyonu, camda gölge santrfor gelişmeleri veriyor. Çok iyi.
E, bence iyi. doksan dört gerçi rating düşük kaldı tabii de. Güzel bir kupa gelmiş anlayacağınız. E, dörtte gol atın diyor. Bu basit. Bugün girerseniz bu gelişimi alabilirsiniz. E, Sprint Ligi tamamlayıcıda ise e, Max doksan dört falan filan. Burada paket var sadece. Burada sadece paket var. üç maç, dört maç yap. üç maç kazan. altı gol at. Ama bakın ligler farklı. Bunda dört maç yap diyor. Bu Sprint Ligi bir. Yani şu an aktif olan. Muhtemelen yarın mesela ikinci görev aktif olacak. Sprint Ligi iki olacak falan. Sprint Ligi üç, Sprint Ligi dört, Sprint Ligi beş. Bunların hepsi paket veriyor. Ee, grup ödülü olarak ise çabuk adım ve ince pas. Güzel. Ama maksimum doksan dört gen. Ya yani hepimizin takımı artık doksan dörtten fazla yani. O yüzden bu doksan dört sınırlamaları kötü bayağı. Ee, Tatiana Pinto kimmiş bu? Zayıf ayak M O. İyi oyun tarzları, ara pası yok, pili var. Driblingçi olarak iyi olabilir böyle bir kart. Ee, Portekiz bir de. Portekiz iyiyse Kadınlar Ligi'nde iyi bir hale gelebilir bu kartta. Şimdilik dikkatini çekeceğini düşünmüyorum. Ee, bu arada yeni takım biliyorum çıktı ama bakmayacağım. Çoğunuz aşinasınızdır diye tahmin ediyorum oyunculara. Hangi kimya basılacağını eğer sorarsanız tartışalım. Spesifik olarak bir oyuncuyu sorarsanız üstüne konuşalım diye düşünüyorum. Ee, altın tepside sun, yenilmez mentalitesi, e, La Reina ve bir kraliçe aslanın geçmişi sanırım bakacağımız gelişimler. Ee, en eskisiyle başlayalım. on bir bin. Altın tepside sun. Bu promo geldiğinde gelmiş. Bedava bir gelişim. Zayıf ayağı fulluyor. İnce pas verir. Rakun'un sarısını veriyor. Pil veriyor. Güzel. Ee, orta açma veriyor. Hmm. Yani orta açmayı boş bir oyun tarzı olarak buluyorsanız bence bu gelişime sokacağınız oyuncunun hani halihazırda maksimum iki tane gelişim olmasını ister, e, oyun tarzı olmasını istersiniz. Böylece orta açma gelmesin. Pil veriyorsa mesela bir beke, bir şeye falan olabilir. Fred nasıl olur? Eh, Fred'e kesme pas olur mu lan? Leo Trent, e, Bale olabilir. Bale'a Rakun mu geliyor gerçi? He. <laughs> Yok, Bale olamaz. Bale halihazırda da canavar gibi top çalıyor ha. Bale'a şey versek. Biraz garip çünkü hem Rakun hem kesme pas veriyor olması, yani biraz değil bayağı garip. Lewis'in şöyle bir kartı var. Buna Rakun versek. Yani bilmiyorum. E, varsa oyuncunuz Rakun vermek isteyeceğiniz birine basacaksınız belli ki bunu. Ee, mesela Lucas Vazquez olabilir.
Lam orada gördüm. Mainoo. Mainoo'ya iyi gelişim vardı, ona bakalım. Ee, bu gelişim ilk bakışta pek statları da çok yükselmiyor. Pil ve rakun vermek için verilebilir diye gördüm. Yanlış görmediysem. Ee, yenilmez men mantalitesine bakalım. on iki gün. Bu da diğer bedava gelişim. Bu da gene benzer oyuncular giriyor bende. Libero'ya veriliyor. Rol veriyor. Pil veriyor. Çok iyi. M O yapıyor. Pasını artırıyor. Defansını bayağı artırıyor. E, denge artı on çok iyi. Hız artı yedi. Müthiş. Zayıf ayağı beş yapıyor. Pazu'nun Sarusun Saru. <laughs> Sarusunu veriyor. Güzel. Pazu, Rakun, yakın markajın grisi. İnce pas. Bu arada bayağı iyi görünüyor gelişim. Ee, evet. Hiçbir oyun tarzı yoksa en sonunda da kesici verip finali çakıyor. Buna ben Guendouzi'ye bassam nasıl olur? Nerede Guendouzi? Bunun pazusu var mıydı? Ha, varmış. Olsun. Sende pazu var mıydı? Ee, Zanetti, Zanetti'ye pazu vermek mantıklı bence. O hiç fena değil. Yani o zayıf ayağı beş yaptı mı yoksa önceden mi öyleydi bilmiyorum. Buna pazu versek. Kart çok iyi. Ee, tabii dengeyi ve çevikliği artırması bayağı önemli. Bayağı kartı düzeltiyor o. O yüzden e, bu gelişim daha iyi göründü gözüme. Daha libero için isabetli şeyler veriyor. Buradan iyi oyuncunuz varsa bence dikkat çekici olmuş yeterince. Sana pazu falan lazım mı? Kademe lazım sana ama. Kademenin grisini veriyor mu? Veriyor. Mainoo ilginç olabilir. Ee, yani bu gelişim tatlı olmuş. Bu gelişime bakacağım. Ee, iyi oyuncum var mı diye. Şimdi asıl ilginçleri bir kraliçenin aslanın geçmişi. Ee, burada Totti Cafu var. Bu, bunu gördüm ben. Totti Cafu'nun bir gelişime girebildiğini. Çabuk adım ve kesme pas veriyorsunuz Cafu'ya. Bu çabuk adım olması Cafu'nun çok büyük bir artı. Onu söylemek lazım. Kesme pas tabii ki kötü ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gri oyun tarzı ve biri çabuk adım, biri kademe. Ee, ince pası yok. Ee, yani oyun kurmada öyle çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim ama bek, şey, Cafu çok iyi görünüyor. Çeviklik dengesi çok iyi değil, fark ettim. Kesici basıyorsunuz. İyi bir defansif bek elde ediyorsunuz ve sol bek pozisyonu geliyor. O yüzden daha da ilginç bence. Cafu kesinlikle iyilerden. Ee, dolayısıyla tercih edilebilir. Boey duruyor mu elinizde? Bende duruyormuş. Bakalım. O Boey, Rakun, çabuk adım. Oy, çok iyi görünüyor ha. Birden canavar oluyor.
Ve statları da çok iyi. Vay maşallah. Boey kesinlikle iyi bir aday benim buraya koymam için. Kimmich nasıl oluyor? Gerçi Kimmich'in Tots'u var bende zaten de. Yani evet, Tots'u varken buna yetmiş beş K verecek kadar şimdilik şeyim yok. Merakım yok açıkçası. Ryerson'a çabuk adım vermek isteyebilirim. Benim bu kart çok iyi bir kart. Bayağı severek oynatıyor. Oo evet, bayağı görünüyor. Neyse bakacağım. Ferdi var elimde. Ferdi'ye çabuk adım Rakun. Huhu. Güzel güzel, beğendim. Güzel adaylar var. Ee, bakacağım, bu gelişimi yapabilirim. Bu bekler hele çok değerli olduğu için, oyunda çok iyi bek olmadığı için ilginç. Şimdi La Reina bir ne verdiğine bakacağım bunu şey yapmadan önce. M O yapıyor. Tiki Taka'nın sarısı, ara pas, oyun kurucu, hız, uzun topla pas, ince pasın sarısı, ilk dokunuş bayağı bir stat veriyor. doksan altıya getiriyor hızı. Bir dakika, hız değil mi o? Pasmış pardon. Reaksiyon doksan dört, top kontrol, gölge santrfor çok iyi. Defansı on beş yükseltiyor. O da çok iyi. Dribbling zayıf ayağı beş yapıyor. Oo, zayıf ayağı beş yapması çok iyi. Baskıya dayanıklı sarısı. dört oyun tarzı. Bu gelişim iyi görünüyor. Bakın Zico elde edebilirsiniz böyle. Sağlam bir Zico, ne bileyim. Dani Olmo duruyorsa elinizde, Dani Olmo'ya ince pas ve plase basmış oluyorsunuz. O da çok iyi demek bence. Elhamdülillah. Ee, Reus Götze duruyor olabilir elinizde belki. Oyun bize Brandt öneriyordu. Brandt durmuyordur sizde de. Ben Dortmund sevdiğim için tutuyordum bu kartı. Reus nasıl oluyor? İnce pas ve ples, ee, neydi? İnce pas ve tiki taka, bu gayet iyi bir combo. Ee, sadece tiki takayı tercih ederdim ama olsun artık, o kadar da artık. Ee, ilk verdiği şey ne onun adı? İlk verdiği oyun tarzı tiki taka mı? Ha, o zaman Reus'a şey yapabilirim. Ç- çabuk adım basıp sonra çok iyi görünüyor. seksen iki oluyor defansı bir de. Defans olan camları sever. Pası full. Güzel güzel. Driblingi de gayet iyi, avcı basılır buna. Tamam. Bakacağız. Götze olabilir. Aa, Maradona. Maradona hepinizde var biliyorum. Hala doksanda bırakan var mı Maradona'yı aranızda? Ben gibi. Tiki taka, ince pas, plase. Hız özellikleri yok ama onun dışında iyi gözüküyor. Çünkü fiziğini de iyi yükseltiyor. Maradona iyilerden biri olmuş. Ha, hızı pek yüksek değil. Bu gelişim hız vermiyor. O yüzden muhtemelen bu gelişime soktuğunuz kişiyi M O O oynatacaksınız. Güzel. Gelişimler fena değil. Daha detaylı bakamıyorum. Siz benden iyi biliyorsunuzdur zaten şu an. Bunlara kim giriyor metalardan falan.
Ama ilk bakışta bana güzel göründü. Şimdi o kadar zaman olmuş ki ben Baggio'yu gördüm mü hatırlamıyorum bile. Videoda var mıydı Baggio emin değilim. Ee, Baggio üç yüz elli K yani bahsetmiştim ben Baggio'dan galiba ya. Evet evet bahsettik. Baggio'yu atlayalım. Ee, devam edeceğim diğerlerine. Bundan bahsettiğimi hatırlıyorum. Sanırım artık bir sonraki günlere girmedik. Eze'ye bakalım. Eze e, seri yerden vuruş. Plase teknik. Statları çok iyi. Statları bayağı iyi. Çok iyi. beş yıldız beş yıldız. Oo, bu Eze kartı bayağı iyi olmuş ha. Değil mi? Ben gelmeyeli çok artmadıysa oyuncu, bütün oyuncuların güçleri, Eze çok iyi görünüyor. Eze'nin bir fiyatına bakayım. üç yüz K aynen. Zaten biraz da pahalı. Ee, ama iyi görünüyor. Top cambazı baskıya dayanıklı, çabuk adım yok. Pas özelliklerinden sadece tiki taka var. Bence daha çok bir santrfor gibi kanattan daha çok. Yerden vuruş plase var ikisi çünkü. Yani çabuk adım işte e, top cambazı falan yok. E, santrfor olur. Gerçi ikisi de olur zaten. Trivela da ve akrobatik de olduğu için santrfora yakıştırdım. üç yüz K demişler. Evet, bayağı var burası. Ben bu kartın üç yüz K'ya değebileceğini düşünüyorum ya. İyi olmuş yani. Onu düz bir üç yüz K değil zaten. S B C fiyatı olarak öyle. Ya markette olsa üç yüz K olmazdı ama S B C olarak değer gibi geldi bana. Çok iyi görünüyor Eze. Ee, yükseltmelere bakmayacağım. Bunlar da hep yeni geldi de hani belki güçlendirmişlerdir bir tık. Ama siz zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Charles kartı var. İngiliz. Bu bakın bu İngiliz bayağı yükselme ihtimali yüksek. doksan dokuz falan olursa elimde bulunsun diyorsanız yapın bence. Ee, yani bu doksan dokuz olursa hızı falan doksan dokuz olacak. Her şey doksan dokuza yakın olacak. Şimdilik kesici basılır gibi görünüyor. Evet. Oyun tarzları gayet iyi. Ha, Rakun'la Pazu yok. O yüzden bir tık zayıf. Onun dışında çok iyi görünüyor. Ee, bek oynatırsınız. Yükselebilecek bir kart. Charles'ın fiyatı e, gayet iyi görünüyor. Ne kadar bulabilirsem. Eskiden böyle üşengeçlik yapmazdım. Kadroya bakar yorumlardım da şu an bayağıdır girmiyorum ya. Ben de şeyi kaçırdım. Ee, yetmiş sekiz K bedava. Yani yapıp eğer fodder'ınız varsa kopyalardan falan kurtulmak istiyorsanız fırlatın buraya seksen beş seksen yedi neyse. Bakarsınız. Dabritz. Dabritz ne yapıyorsun? Ya, kesme pas. Raku.
Her şeyden biraz verelim. Bir kanat oyun tarzı verelim. Bir orta saha, bir defans, bir forvet. <laughs> Her şeyden biraz vermişler. O yüzden M O oynar diye düşünüyorum direkt. Yani e, böyle kartları sevmiyorum ben açıkçası. Her şeyden biraz yapabilen. Hani M O'da da ke- M, mesela M O oynatsanız kesme pas boşa gidecek falan. Oyun tarzlarıyla döndüğü için artık bu oyun maalesef böyle düşünmek zorundayız. Kesici basacağınız bir kart daha ve M O oynatırsınız. Ofansif bir M O. Fiyatı da kim bilir altmış dokuz K aynı. Ee, fodder vermelik biraz açıkçası. Ya da yeni hesaplar için. İlkay var. İlkay ilginç olabilir. Bakalım. İlkay'ın fiyatını ne yaptınız? İlkay'ın fiyatı seksen üç K. Oldukça ucuz. Ee, cam oynayabiliyor. Hız özellikleri vermişler İlkay'a. İlk defa oluyor böyle bir şey. Yavaştır genelde. Müthiş pas özellikleri, yerden vuruş. İlkay biliyorsunuz önemli maçlarda e, R dokuz'a dönüşüyor gerçek hayatta. O yüzden böyle bir santrfor kartını hak ettiğini düşünüyorum. Ee, gayet de iyi görünüyor. Defans özelliği yok değil mi? Ha, yok. Santrfor sol kanat M O O. Yani Dinamo gibi gözüktü basılması gereken kimya bana. Evet, Dinamo ya. Muhtemelen. Defans artırmak isteyebilirsiniz kesiciyle. M O var mı? Ha, M O yok aynen. O zaman Dinamo basın. İster kanat ister santrfor. Bana santrfor gibi geldi çünkü e, hani ilk dokunuş ve sert şut yerden baskıya dayanıklı. Kanatta oynayabilir. İnce pas ve teknikte kanat için. Cam da oynayabilir. Hepsini oynayabilir pozisyonların. İlkay'ı seviyoruz zaten. O yüzden yapılabilir. Bayağı da ucuz bir S B C bu arada. Ben cebimde dursun diye yapabilirim diye düşünüyorum ilk bakışta. Ee, Blackstenius. Bu, bu kız bayağı popülerdi kartı. FIFA'da bile, değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Bakayım bir. Bu o mu ya? Ne bileyim ben. Fiyatı iki yüz K fiyatı. O kadar iyi mi ya? Beceri hareketleri sadece santrfor oynayabiliyor. İyi özellikleri var. Yerden vuruş yok. Bu iki yüz K etmez. Onu söyleyeyim. Evet. Statları da öyle. Bakın çeviklik dengeye dikkat ediyor musunuz? Bile bile doksana yakın ama çok da yüksek vermiyorlar. İşte o çok da O P olmasın diye yapıyorlar bu işi. Bu kartın üç yüz K etmeyeceğini direkt tahmin edebiliyorum. iki yüz K pardon. Ee, fena değil herhalde bile demedim yani hani e, tuzak S B C gibi geldi bana direkt. Büyük konuşmayayım.
Bir sağ bek, bir matchup var. Lundqvist. Ee, bu hangi maç olduğunu bilmiyoruz. beş yıldız, dört yıldız. Pas özellikleri Rakun. Defans özelliklerinde eksikler var ama hızlı. Ofansif bir bek olabilir bence. Pas özellikleri full çünkü. Öyle iyi olabilir. Havacı olması kıs boyunun kısalığını biraz telafi ediyor falan filan. Bir de beş yıldız beş yıldız oluyor biliyorsunuz. Ee, bir kart daha. Seri. Oo, bu iyi görünüyor. Yerden vuruş yok. Pas özelliği yok. Ama onun dışında iyi bir santrfor belki olabilir. Ben yani tiki taka olsaydı belki ben de sevebilirdim ama kullanmayacaksınız, o yüzden abartmayacağım. M O O gelişimi ve roller. Güzel. İstediğimiz oyuncuyu M O yapabilir. Ben seviyorum bu gelişimleri. Aslında bayağı dislike atıyorlar buna ama benim hoşuma gidiyor istediğim bir oyuncuya cam pozisyonu verebilmek. Mesela verebiliyorsam eğer e, Ferran Torres'e veririm belki ben bunu. Ama yok, Ferran'ın zaten dört oyun ta- e, dört pozisyonu vardı halihazırda. O yüzden beşinciyi alabileceğini sanmıyorum. Araujo yakın zamanda gelmiş herhalde. Bugün mü geldi? Bu S B C'yi bayağı beğenmişler. Ama kesici ve kademe yok. Öyle bir sıkıntısı var. Onu görüyorum. Trivela var, teknik var. Eh. Kesme pas var. Ha, back mi oynayabiliyor? Yo. Yani oyun tarzları öyle aman aman değil. Griler boş bence biraz. Plase, kesme pas, trivela ve sarısı da teknikte yani. Kesici hiç yok. Oyun tarzları olarak çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama kesici basarsanız length de olabiliyor. Evet, statları gayet iyi. Ee, yani orta sahada dev gibi bir adam elde edebilirsiniz bence bunu koyup. Ama muhtemelen daha iyi liberonuz vardır ya. Bir deneyin bakalım. Bence fiyatı öyle aman aman pahalı değil. Yapmak istiyorsanız yapıştırın geçin. Millet beğenmiş bunu ha. O yüzden belki yanılır, yanılıyorumdur ama oyun tarzları çok uygun gelmedi bana ilk bakışta. Baresi, Van Nistelrooy var. Ee, onlara bakalım. Ben hiçbirine bakmadım daha. seksen yedi üstü oyuncu seçimi olmuş, onu gördüm. Ee, Baresi'yi M O yapmışlar. Stoper'de hiç kullanmıyorsunuz. Bakalım burada kullanacak mısınız deyip Rakun ve kesicisi var hala. Defanstaki özelliklerini unutmamış. Ee, iyi pas özellikleri var. İlk dokunuş var. Yerden vuruş. Daha çok santrfor gibi. Evet. Bana öyle geldi. Santrfor ve bence Dinamo basılır. Denge ve çeviklik için diye düşünüyorum. Ee, defansı da çok iyi bu arada, doksan bir. O yüzden iyi bir cam da olur. Ee, ama bana santrfor gibi geldi. Hani ne kadar oyun tarzlarından bazıları defansif olsa da. Evet evet santrfor için fena oyun tarzları yok. Yerden vuruş. Zayıf ayağı dört ama. Fiyatı bayağı da yorgunum he. Van Nistelrooy Durun bakayım bir. yüz doksan. Van Nistelrooy iki yüz K'ymış. İyi bir Van Nistelrooy kartı ise sevinebilirim. Baresi iki yüz K. Ya iki yüz K'dan emin değilim ya. Değer mi değmez mi? İşin ilginç yanı bence defansı olması biraz. Hani camda defansif oyuncu seviyorsanız o ilginç olabilir bayağı. O zaman din-, her türlü Dinamo basın bu karta. Ya final, fiyatı fena değil bence. Nasıl oynar bilmiyorum ama. Stoper, kesici kademe, e, sağ beki var, liberosu var. Tamam, stoper için gereksiz oyun tarzları var ama bence bir sağ bek olabilir bu karttan ha. Sağlam bir sağ bek, zayıf ayak, beceri hareketleri üç. <laughs> Stoper için yapmışlar çünkü. Kesme pası ve seriyi düşününce aklıma sağ bek geliyor benim daha çok ha. Lengthy sağ bek. Evet. Çoğunlukla uzun. Oy. Bu karta şey basıp hız artı pas veren kimyayı basıp bence sağ bek oynatılabilir ha. Ben fena almayabilir. Buna sol bek de basabilirsiniz sanırım. Evo'dan Mevo'dan. Evet, Van Nistelrooy ilginç bence. Beklemediğiniz kadar iyi oynayabilir ha. Beğendim. Fiyatı da zaten E A fark etmiş herhalde. Lengthy mengthy diye iki yüz K'ya yakın yapmış. Güzel. Bunu beğendim. Baresi'yi de beğendim. Yani ikonlar ortalamanın üstünde geldi bana genelde. Fena değil gibi. E, Van Nistelrooy yaparım belki. Biraz garipseyeceğim sağ bekte Van Nistelrooy olmasını ama. <laughs> İyi. Burada kapatıyorum. Takıma bakmayacağım. Çok geciktik bence takıma bakmak için. Git, yani yapmadığım video dört oldu. dört hafta, dört gün pardon. Gerideyiz şey için. Takıma bakmak için. Tamam. Kapatıyorum burada öyleyse. Dikkat edin şimdilik. Bir dahaki videoda görüşürüz. Geri geldim sayılır. Ee, yakın daha sık videolara başlayacağım şimdilerde. Dikkat edin.